Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu PlayStation Plus paketlerinin farkları nedir? Hangi paket alırsak hangi oyunlara erişebiliyoruz? Bununla alakalı kısa bilgilendirici bir video yapmayı planlıyorum. Öncelikle PlayStation Plus, PlayStation konsollarında belli bir ücret verdiğimiz ve bu hizmetler karşılığında belli avantajlara sahip olduğumuz bir üyelik sistemidir. PlayStation Plus'ın üç adet paketi bulunmakta ülkemizde. Birincisi Essential, şu anda en düşük paket. Bu paketin en temel özelliği PlayStation tarafından ayda üç adet oyun veriliyor. Bu oyunları üyeliğiniz devam ettiği sürece sınırsızca oynayabiliyorsunuz. Onun yanında Essential'ın diğer özelliği, herhangi bir PlayStation oyununda online seçeneklerden birisine girmeye çalıştığımızda bize gereken üyeliktir. Yani siz PlayStation'da herhangi bir oyunun online kısmını oynamak istiyorsanız en düşük paket olan Essential'a sahip olmanız gerekiyor minimum şartlarda. Bu paket kimler için söylemek gerekirse, ben aylık verilecek üç adet oyuna fixim. Bu oyunları oynar geçerim. Daha fazla oyuna ihtiyacım yok. Bir de oyunları arkadaşlarımla online şekilde oynamaya yardımcı olursa bu paket bana yeterli diyorsanız bu paketi alabilirsiniz. Bunun bir üst versiyonu Extra paketi. Essential'a göre bin beş yüz lira daha yüksek bir paket. Bu Essential'da olan özelliklerin yanında iki adet yeni bir katalog getirtiyor. Extra'yı aldığınız anda Essential'daki özelliklerin yanında iki adet de yeni katalog geliyor. Bunlardan ilki oyun kataloğu. Zaten burada videonun en ana konusu budur. Oyun kataloğu yüzlerce güzel oyundan oluşuyor. PlayStation dört oyunları var, PlayStation beş oyunları var. Siz PlayStation beşe de sahip olsanız dörtteki oyunları oynayabiliyorsunuz. Yani dört için çıkmış oyunları oynayabiliyorsunuz. Bunda sıkıntı yok. Bunun yanında Ubisoft Plus Klasikleri diye serimiz var. Burada da belli başlı oyunları yine üyeliğiniz kapsamında ücretsiz oynayabiliyorsunuz. Ülkemizdeki en yüksek paket Deluxe paketi. Deluxe paketinin özelliği kısaca şöyle. Klasikler kataloğu PlayStation'daki bu iki, üç yani eski nesil konsollara çıkmış oyunlardan derlenen bir katalogtur. Burada da yine nostalji seviyorsanız belli başlı oyunları oynayabiliyorsunuz. Bunun yanında diğer bir özelliği, yani Extra ve Essential'da olmayan özelliği oyun deneme sürümleri. Bu yeni çıkmış güncel triple A dediğimiz yüksek grafikli oyunların bazılarını belli bir saat karşılığında, atıyorum iki saat, üç saat, beş saat civarında oyunun deneyimleme şansını sunuyor. Burada genelde güzel oyunlar oluyor. Yakın zamanda çıkmış güzel triple A dediğimiz yüksek bütçeli oyunları oynayabiliyorsunuz. İndirim dönemlerinde şöyle bir şey oluyor. Mesela şu anda da bu videonun çekildiği tarihte Deluxe'ün şu anda yıllığı iki bin sekiz yüz elli sekiz liraya düşmüş vaziyette. Extra'nın yıllık üyeliği şu anda iki bin yedi yüz otuz üç liraya düşmüş. Ben böyle indirim olduğu zamanlarda kesinlikle Deluxe'u tavsiye ediyorum. Arasında yüz lira civarı fiyat farkı oluyor. Bu farkı vererek hem bu klasikler kataloğuna erişebiliyorsunuz hem de belli başlı oyunları deneme şansınız olabiliyor. Şimdi fiyatlardan konuştuk, kapsadığı içeriklerden konuştuk. Bir de PlayStation Plus gerekli mi? Yani neden almalıyız? Bununla alakalı birkaç noktaya değinmek istiyorum. PlayStation Plus mutlaka olması gereken bir şey değildir ama olduğu zaman bize çok fazla avantaj sunuyor. iki bin sekiz yüz lira civarlarında bir paketi aldığınız zaman şu anda ortalama bir oyunun tam sürüm fiyatıdır bu. Bunu alıyorsun ve oyun kataloğundaki yüzlerce güzel oyunlara erişebiliyorsunuz. Mesela bunlardan aklıma gelenleri söyleyeyim. God of War, The Last of Us Part bir, Star Wars Jedi Survivor, U F C beş, Hogwarts Legacy, Ghost of Tsushima gibi yine çok fazla böyle iyi bütçeli oyunlara da erişebiliyorsunuz. Şu anda bu oyunların çoğunun ham fiyatı iki bin beş yüz üç bin lira civarlarındayken bu paketi yıllık aldığınız zaman yine en azından bir yıl boyunca böyle güzel oyunları oynayıp keyifli vakitler geçirebiliyorsunuz. Oyun kataloğu ve aylık oyunların farkından bahsetmek istiyorum. Şimdi Essential aldığımızda, en düşük paketi aldığımızda ne demiştik? Aylık oyunlara erişebiliyoruz. Aylık oyunlar Sony tarafından ayın belirli dönemlerinde bize verilen üç tane oyundan ibarettir. Bu üç oyun aylık oyunlar olarak aldığımız zaman, yani aylık oyunlarda verildiği zaman kütüphaneye eklediğimizde bu oyunlar bizde Plus üyeliği, yani en düşük paket de olsa Plus üyeliğimiz devam ettiği sürece bizde sonsuza kadar kalıyor. Yani aylık oyunlardayken verilen bu oyunu sen kataloğuna ekledin, kütüphanene ekledin. Bu oyunu herhangi bir Plus üyeliğin devam ettiği sürece kesintisiz oynayabiliyorsun. Fakat oyun kataloğundaki oyunlar her ay güncelleniyor. Bazı oyunlar giriyor, bazı oyunlar çıkıyor. Oyun kataloğundayken sen bu oyunu, yani oyun kataloğuna yeni eklenmiş bu oyunu sen kütüphaneye eklediğin zaman bu oyunun katalogdan kalktığı zaman üzerinde bir kilit işareti olur. Bu kilit işaretini kaldırmak için maalesef oyunun ya tekrardan Plus'a gelmesi gerekiyor ya da sen oyunu satın alman gerekiyor. Ama şöyle söyleyeyim, oyunlar böyle çok kısa süre katalogda kalmıyor. Yine belli başlı senin o oyunun en azından hikayesini bitirecek seviyeye kadar belki bir yıl, altı ay gibi sürelerde bu oyunlar katalogda genelde kalıyor. Yani bir oyun hemen girer girmez çıkması olmuyor. Öyle bir şey söz konusu değil. Video özetle bu şekildeydi. Plus üyeliği almalı mıyız yoksa gerek yok mu? Onunla alakalı fikir sizin. Benim naçizane tavsiyem en azından ekstra olan pakete erişim sağlamanız. Bu pakette en azından oyun kataloğundaki oyunları oynayıp keyifli vakitler geçirebiliyorsunuz. Ki yanında şöyle bir şey gerekiyor. Zaten online oyunları oynuyorsanız, F C yirmi dört, yirmi beş gibi oyunları oynuyorsanız zaten arkadaşlarınızla online bir şekilde oynamak için en düşük pakette olsa bir pakete sahip olmanız gerekiyor. Ekstrayı aldığınızda hem online oynayabiliyorsunuz hem de oyun kataloğundaki oyunlara erişebiliyorsunuz. Video özetle bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmak isterseniz de abone olup bana destek olabilirsiniz. Başka ne tür videolar görmek isterseniz yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşçakalın.